Herkese merhaba. Bugün yürüyüşe çıkmıştık. Bir video çekelim dedik. Aslında bana gelen bir mesaj üzerine bu videoyu çekme kararı aldım. Bu videonun konusu ketojenik diyetle alakası olmayacak. Bu videonun konusu düşük karbonhidratla birlikte 3 ay boyunca ben nasıl beslendim, nelere dikkat ettim, bu 18 ya da 16 kilo verirken nasıl hareket ettim, onları hakkında birkaç bilgi vereceğim. Genel olarak bence ne yapmanız gerektiği hakkında birkaç ipucum olmuş olacak. Şimdi bu videonun mantığı size bir liste çıkartmak. Her gün şunları yemeniz, işte ben şunları yedim, siz de bunları yiyin gibi bir şey değil kesinlikle. Bu videonun amacı yani benim size balık vermem değil, balık tutmayı öğretmem gibi bir şey olacak. Genel olarak besin makrolarında nelere dikkat etmeniz gerektiği, ortalama kalori hesabında neler yapmanız gerektiğini ufak bir özet şeklinde herkese uyabilecek şekilde anlatmaya çalışacağım. Genele hitap edecek aslında. Öncelikle sabah uyandık. Oradan başlayalım. Direkt bir şekilde güne başlayacağız. Güne başladığımız ilk zaman ben ilk başlarda yapmıyordum bunu ama bence %100 faydası var. İkinci aydan sonra başladım. O yüzden bence siz başlar başlamaz direkt buna girebilirsiniz. Sirkeli su. 2 kaşık, yani 2 yemek kaşığı sirkeli suyu bir bardağa döktükten sonra, elma sirkesi olacak bu sirke bu arada. Üzerine su ekledikten sonra bunu sabah ilk başta güne başlarken tüketmeniz, arkasından işte yarım litreye kadar su içersiniz. Su ihtiyacınızı bu şekilde karşılamış olursunuz. İşte toplam yarım litre olacak şekilde de yapabilirsiniz. Atıyorum 200 mililitre bir bardakta, normal su bardağı yani. Sirkeli su içtikten sonra üzerine 300 mililitre, yani bir buçuk bardak daha bir su içtiğiniz zaman sabah bence yeterli kadar su sıvı almış oluyorsunuz. Çünkü zaman ilk uyandığınız zaman genelde aç gibi hissettiğiniz zamanlarda aslında susamış oluyorsunuz. Bu suyu içtikten sonra o açlık kalkmış oluyor ortadan. Ve bu arada elmalı sirkenin de hani kan şekerini düzenleyici çok güzel faydaları var. Zaten faydasız bir şey kesinlikle değil. O yüzden eğer reflünüz yoksa, eğer mide asitinde bir problem yaşamıyorsanız sabah aç karnına çok rahat bir şekilde sirkenizi içebilirsiniz. Daha sonrasında ben aralıklı oruç tuttuğunuzu varsayıyorum. Ama tutmuyorsanız da gene bu şekilde yapabilirsiniz. Bence aralıklı oruç tutun bu arada. Sabah 10 ile 6 arası, 12 ile 8 arası kafanıza göre bir yeme penceresi oluşturun kendinize. Mesela benimki 10 ile 8 arasında, 6 arasında yiyordum. 10'da mesela ilk kahvaltımı yaptığım zaman kahvaltıya şu şekilde başlıyorum ben. Ben hatta şu şekilde örnek birkaç tane menü koyayım buraya. Bu menüler üzerinden gidebilirsiniz, bakabilirsiniz genel olarak neler yiyorum, ortalama olarak neler yiyorum. Günlük aslında aşağı yukarı aynı şeyleri yiyorum. Yani mesela 3 tane yumurta. Ben normalde bu arada her şeyi kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Ben şimdi size 3 yumurta diyeceğim. Siz diyeceksiniz ki 3 yumurta bana fazla. O zaman 2 yumurta yersiniz. Veya diyelim ki 3 yumurta az geldi size. Siz daha iri yapılı bir insansınız. Daha fazla kilonuz var. O zaman 4 yumurta yersiniz. Doyurmuyorsa sizi 3 yumurta. Mesela ben zaten şu şekilde anlatacağım size. Kahvaltılara ben ilk başta, ilk birinci ay başladığımda ilk herhalde 15-20 gün 4 tane yumurta yiyordum. Yani 4 tane yumurtayla ondan sonra geri kalan kahvaltılıklar oluyor işte. Yani 4 tane yumurta yiyordum. Fakat bir süre sonra ben bunu 3 yumurtaya çektim. Yani 3 yumurta yemeye başladım.
Hiçbir şekilde açlık hissetmediğim için, yani 4 yumurta artık gerek yok. 3 yumurtayı çekelim bakalım acıkıyor muyum? Ona bakmak için. Ve 3 yumurtayı çektikten sonra da hiçbir şekilde acıkmadım zaten. Yani acıkmadığım için de rahat bir şekilde 3 yumurtada kaldım. Hatta belki 2 yumurtayı bile çekebilirim. Şu anda özellikle bahsediyorum. Bence zaten bu şekilde bir ayarlama yapmanız gerekecek. Kalori hesabına bakarsak günlük olarak. İlk başta mesela diyelim ki 3 yumurta yiyorsunuz. Zaten siz zayıfladıkça, ben mesela şu anda neredeyse 20 kilo verdim. Siz zayıfladıkça, kilo verdikçe zaten metabolizma hızınız otomatik olarak düşecek. Zaten o kadar kiloyu beslemeye gerekecek bir metabolizmaya sahip olmayacaksınız. O yüzden kilo verdikçe zaten bu şekilde ayarlamalarla, ufak ufak değişikliklerle kilonuzu vermeye, aynı stabil şekilde vermeye devam edebilirsiniz. Eğer diyelim ki kilonuz durdu, birazcık böyle bir yumurta kısmak gibi, yani ufak ufak, yani böyle komple bir kısmaktan bahsetmiyorum. Sadece biraz porsiyonları küçülterek hafif hafif, ama çok dikkat edin bu konuda. Eğer fazla keserseniz de metabolizma hızınızı kendi kendinize yavaşlatmış olursunuz. Ona dikkat etmek gerekiyor. İşte dediğim gibi 3 tane yumurtayla güne başlıyoruz. Bunu isterseniz omlet yapın, isterseniz menemen yapın. İçerisine domates, salatalık ne istiyorsunuz atabilirsiniz. Yani brokolili menemen de yapabilirsiniz. Yani ya da bu menemen, yani omletin brokolili omlet de yapabilirsiniz. Ispanaklı omlet yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sebzeyi istediğiniz gibi yiyebilirsiniz yanında. Ben şu şekilde yapıyordum. Genelde sade bir omlet veya biberli bir omlet. Yani biber doğruyordum içerisine. Domates doğrayabiliyordum bazen. Hiç değişiyor. Kafanıza göre değişiyor. İsterseniz haşlama yumurta da yersiniz. 3 tane yumurta haşlarsınız. Onu üzerine pul biber, kimyon falan atarak onu da çok güzel bir şekilde yiyebilirsiniz. Onun dışında avokado yiyordum ben mesela sabahları. Bir vasa ekmeği var böyle, hani kepekli bir ekmek var. Yani ekmek değil, böyle ince bir kraker gibi. Onun üzerine avokado sürüyordum mesela. Avokadoyu ezdikten sonra iyice sarımsakla da bu şey karıştırabilirsiniz. Karabiberle karıştırabilirsiniz. Onun üzerine haşladığım o yumurtayı koyuyordum veya sadece yumurtayı kırıp hiç karıştırmadan pişiriyordum. O şekilde direkt o tabağın üzerine koyuyordum ve üzerine karabiber, tuzla mükemmel lezzetli bir şey oluyor. Bunu da mutlaka denemenizi öneririm. Kahvaltıları kendiniz için zevkli hale getirin. Yani 3 tane sade yumurtayı alıp önünüze koyduğunuz zaman, 2 tane domates dilimlediğiniz zaman o kahvaltı sizin gözünüze hitap etmeyeceğine eminim yani. Bu yüzden yediğiniz şeyler basit bile olsa, diyelim ki bir domates yiyorsunuz. Domatesi bile ince ince güzel bir şekilde kesin. Gözünüze çok daha güzel görünsün yaptığınız iş. Yani buna bence çok dikkat edin. Yaptığınız işi zevk alın ve kahvaltıyı güzel hazırlayın ki ve herhangi bir yemeği ne fark etmez ne yediğiniz, gözünüz doysun. Gözünüz doyduktan sonra psikolojik olarak zaten karnınız doyacaktır. Karnınızın doymayla ilgili bir sıkıntı yok bence zaten. Çoğu şişman insanda göz doyması ile ilgili bir sıkıntı var. Genelde gözümüz doymadığı için çok fazla yiyorduk bugüne kadar. O yüzden bunu değiştirmek gerekiyor aslında. O yüzden de kahvaltıdaki tabaklarınıza özenirseniz, hazırlarken daha güzel bir şekilde hazırlarsanız, mesela diyelim ki Peynir yiyeceksiniz. Kaşar peynir aldığınız bir dilim. Onu eğer uzun bir kaşarsa mesela onu böyle rulo şeklinde yapabilirsiniz. Veya salamınızı tekrar rulo şeklinde yaparsanız, özenirseniz tabağınıza mutlaka gözünüz doyacaktır. Onun dışında işte kahvaltıda neyim oluyordu? Hindi fümem olabilir. Proteinimi oradan alabilirim ekstradan. Eğer ihtiyacım varsa bazen onları koyuyordum. İşte domatesim oluyor, salatam oluyor, peynirim oluyor. Birkaç yeşillik, belki marul veya başka yeşillik türü şeyler olabilir. Artık canınız ne istiyorsa. Onun dışında bazen böyle kuru yemiş ekleyebilirsiniz. Çiğ kuru yemişlerden. Yani fındık, bence özellikle ceviz. Ceviz bence öneririm cevizi. Ondan sonra peyniriniz olur. Peyniri de tam yağlı bence kullanın. Tam yağlı olmayanlar, light olanları ben hiç tercih etmedim şu ana kadar ve kiloyu verdim çok rahat bir şekilde. Ağzımın tadıyla vermiş oldum en azından. Zaten 3 yumurtayla doymuş olacaksınız. Bu arada menemeni yaparken içerisine yulaf ekleyebilirsiniz. Menemen veya işte omlet. Omleti de içerisine yulaf eklerseniz mesela ben şu şekilde yapıyordum. Yulaf ekliyordum mesela yanına, içerisine. Yulaf eklediğim zaman yulaf kepeği yanında ekmek yemiyordum. Direkt zaten bir ekmekli bir yemek gibi oluyor zaten, böyle bir katı bir şey olmuş oluyor. Eğer yulaf eklemediysem, düz yumurta omlet yaptıysam yanına bir dilim ekmek alıyordum veya iki dilim ekmek alıyordum. Maksimum bence bir dilim ama maksimum yediğim herhalde bir dilim olmuştur. Çok acıktığım günlerde iki dilime çıktım. Ama bu bahsettiğim ekmek de kepekli, tam buğday veya yumurta beyazıyla yapılmış ekmekler olabilir. Bunlar özellikle gerçekten çok düşük karbonhidrat içerdiği için hem besin değeri olarak yüksekler hem de düşük karbonhidratlı olduğu için rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla tüketebiliyorsunuz. Bu arada düşük karbonhidratlı beslenmede normalde kalori hesabı yapılır. Fakat ben kahvaltıyı bu şekilde anlattım ya size. Bu sistemi bu şekilde oturtursanız, yani sebzeniz, yumurtanız, işte yanında peyniriniz hep bir aynı şekilde olursa, peynirin türü bile değişse, yani süzme peynir yersiniz bir gün, ertesi gün ezineye geçersiniz. Hiç fark etmiyor bence. Ben hepsini yaptım çünkü. Hepsinde kilo vermeye devam ettim. Bir şekilde ilk başlarda belki kalori hesabı yaparsınız. Ben de yaptım. İlk bir hafta boyunca yaptım. Ondan sonra kafamda oturdu artık. O kahvaltıyı bitirdim. Yani benim için kesinlikle artık kalori hesabını gerektirmiyordu. İstediğim gibi istediğim şekilde yiyordum. Zaten neyin nerede kalorisi var onları öğrendikten sonra kalori hesabı yapmanıza gerek yok bence. Çok fazla kafanızı takıyorsunuz çünkü o şeyleri. Belli bir süre standart beslendiğiniz zaman o kafanızda oturuyor. Ben mesela bir haftadan sonra 3 ay boyunca hiç kalori hesabı yapmadım. Yani yediklerimin hiçbirisini yazmadım Fat Secret uygulamasına. Bunun sebebi de zaten ortalama olarak artık aldığım kaloriyi, ihtiyacım olan kaloriyi, doyduğum yeri biliyordum. Ve ondan sonra da zaten bir kalori hesaplamaya, kendimi çok fazla kasmaya gerek olmuyordu. Kaldı ki bazen çok düşük kalori aldığımı fark ettiğim zamanlarda kalori hesabı yapıyordum ki yeteri kadar kalori alabileyim. Çünkü metabolizmanızı yavaşlatmamanız da gerekiyor. Yani şöyle bir şey yok. Ben günlük 500 kalori alayım, zayıflayayım. Evet zayıflarsınız fakat çok daha kötü sonuçlara ilerleyebilir bu süreç. O yüzden bence kesinlikle dikkat edin o konuda.
Kalori hesabı başlarda yapın. Belli bir kalori tutturmaya çalışın. Ondan sonra zaten standartınız oturur. Günlük olarak ihtiyacınız olan kaloriyi kendiniz ayarlamış olursunuz. Bu arada mesela ben süt içiyordum kahvaltılarda ilk başlarda. Sonradan sütü bıraktım. Doktor tavsiyesiyle sütün insanlara zararlı olduğunu ve gerçekten de hiçbir şekilde ihtiyacımız olmadığını söyleyebilirim. Öğrendiklerimi araştırdıklarımdan sonra, doktorla konuştuktan sonra tabii ki, diyetisyen Alican bahsettiğim doktor. Burada gerçekten bence sütü ben seviyordum yani ama gerekli olup olmadığı konusunda tartışmalar olursa ben de şu anda sağlıklı beslenmeye çalıştığım bir dönemde olduğum için bırakmak daha mantıklı geldi. O yüzden en azından şimdilik gerçekten sağlığıma kavuşana kadar hiçbir şekilde süt içmeyeceğim. Belki ondan sonra da artık zaten alışmadığım için veya alışkanlığım bittiği için belki de bir daha içmem yani, bilmiyorum. Onun dışında ara öğünleri gelecek olursak ben demiştim aralıklı oruç tutuyorum şimdi saat 12 ile veya işte 10 ile 6 arasında. Şimdi akşam 6'ya kadar aç kalacağız normalde. Diyelim ki 10'da yedik. Şimdi ben normalde ara öğün hiçbir şekilde yapmıyorum. Yani 10'da yedik. Mesela 6'da akşam yemeğimi yiyeceğim. 6'ya kadar içtiğim tek bir tek maksimum kahve oluyordu. Filtre kahve içiyordum. Bir kupa. Onun dışında da yani sıvı alımım oluyordu. Su gibi. Ama onun dışında hiçbir şey yemiyordum. Fakat bazı günler ben gerçekten hani kahvaltının beni doyurmadığını hissediyorsam, az yedim belki ya da yedim ama o gün doymadım yani. Bir şekilde olabiliyor bazen. Bazen böyle iniş çıkışlar olabiliyor bünyenizde. O zamanlar mesela veya spor yapacağım zamanın öncesinde bazen, özellikle ilk hafta spora ilk başladığım 2-3 hafta muz yiyordum ara öğünlerde. Bir muz. Mesela işte atıyorum 4 tane ceviz gibi böyle sadece bunları yiyordum. Birkaç kere şey denedim sadece, o da spordan sonrası için veya işte tatlı niyetine. Mesela tatlı çok canım çektiği zaman onu geleceğim birazdan. Neyse onu geçelim. O yoğurt kısmına gelmeyeyim. Şimdi bu bahsettiğim olayın içerisine ben normal yoğurt da ekliyordum bazen. Mesela diyelim ki muz veya ceviz yemedim. Bir kase hiçbir şey katmadan yoğurt yiyordum. Tabii bu sizin tercihiniz. İsterseniz içine salatalık doğrayıp yoğurt da yiyebilirsiniz öğlen arasında eğer canınız çekiyorsa. Bunlar kan şekerinizi yükseltmeyecek şeyler. O yüzden hani muz da çok önerilmiyor aslında. Ben spor yaptığım için biraz daha şey yapıyorum. Çünkü meyvenin yanında bir yoğurt yenmesi hani birazcık daha dengelisin diye söyleniyor. Fakat ben hiç öyle bir şey denemedim şu ana kadar. Ya yoğurdu tek başına yedim ya da meyveyle muz yedim. Enerjimi yerine getirsin, sporda daha rahat yapabileyim diye. Çünkü 5-6 saatlik açlıktan sonra spor yapmak biraz zor oluyordu. Fakat ona da alışıyorsunuz zaten. Hiçbir şekilde açlık çekmeden spora devam edebiliyorsunuz daha sonrasında. Çünkü ben aralıklı öğünü, yani pardon ara öğünü çok az bir zaman diliminde yaptım. Yani atıyorum toplamda 3 ayda 2 hafta falan yapmışımdır maksimum toplasanız yani gün gün. O da her gün değil zaten, arka arkaya değil yani bu 2 hafta. Arada bir gerçekten canım istediği zaman veya ihtiyaç duyduğum zaman bunları yapıyordum. Bunun dışında işte diyelim ki sporunuzu yaptınız akşam yemeğinde. Akşam yemeğinde dikkat etmeniz gereken şu bence tabak. Bu arada onu da söyleyeyim. Ben ilk aylarda ilk 1-2 ay akşam öğünde karbonat yiyordum. Yani şu şekilde pilavım oluyordu mesela her akşam. Benim her zaman akşam basmati pilavım oluyordu yemeğimin yanında. Yani ben çok fazla değil tabii ki. Atıyorum şöyle avucunuzun içi kadar.
Burada mesela işte dikkat etmeniz gereken şey yiyeceğiniz pirincin yapılma tarzı ya da ne diyeyim türü. Basmati pirinç kullanıyordum ben. Basmati pirinçte glisemik endeksi en düşük olan pirinç. Bence glisemik indekslere gerçekten dikkat etmeniz gerekiyor. Yediğiniz bir şeyin glisemik indeksine bakın. Atıyorum Osmancık mesela. Onun glisemik indeksi sallıyorum şu anda 65 iken bir basmati pirincin 55 civarında kalabiliyor veya 50 civarında. O yüzden eğer ne kadar düşük olursa bu glisemik indeksi, kanın karışması o kadar yavaş olacağı için yediğiniz yiyeceğin, bu da kan şekerinizi ani zıplatmalardan ve sizi ani şoklardan, tek acıkmaktan koruyacaktır. O yüzden glisemik indeksine dikkat edin karbonhidrat yiyorsanız bile. Ve burada dediğim kadar bu kadar bir pilav yiyorsunuz mesela. Onun yanında ne yapıyordum ben? Proteinimi alıyordum. Proteini nereden alabilirsiniz? Mantardan, mesela mantarlı tavuk yapabilirsiniz. Güzel bir sosla. İsterseniz domates sosu kullanabilirsiniz. Domates kullanabilirsiniz. İçerisinde güzel bir sos yapabilirsiniz. İçerisine biberinizi atın. Sebze olarak her şey atabilirsiniz. Yani brokolinizi, karnabaharınızı her şeyi atabilirsiniz. Onun dışında karnabahar dışında mesela karnabaharlı pilavlar da yaptım. Karnabaharlı kısır yaptım. Hatta onların videosunda var. Şu an şu taraftan görebilirsiniz. Mükemmel oldu mesela karnabaharlı kısır. Ve kalorisi çok düşük. İçerisinde bol sebze olan mükemmel bir öğün bence. 10 numara besleyiciliği olan, vitamin değeri çok yüksek. Çok güzel bir besin. Onun dışında mesela şunlar var. Sebzeniz dediğim gibi. Mesela tek bir yemek olarak da yapabilirsiniz bunu. İsterseniz yanında ekstra salata da hazırlayabilirsiniz. Mesela salatanızı hazırladınız yanına. Tavuğunuzu yaptınız. İsterseniz tavuğu sadece kızartın. Veya etten bahsedelim. Et sote yaptınız mesela. İçerisinde biberiniz ve domatesiniz var veya işte istediğiniz başka şeyler var. Onun yanında daha fazla sebze almanız için salata yaparsanız tadından yenmez. Gerçekten çok güzel olur. Ve bu kadar büyük porsiyonlar, yani aslında salata çok işi değiştiriyor. Salatanız, pilavınız, etiniz var. 10 numara göz doyurucu bir porsiyon. Bence özellikle ilk başlarda, hani ilk defa diyet yapıyorsanız, ilk defa başlıyorsanız, daha yeni başlıyorsanız direkt böyle girmek yerine, çünkü mutlaka sıkılırsınız ondan sonra, yavaş yavaş girmek. Yani benim gibi yaptığım gibi ilk aylarda ben karbonhidrat tüketiyordum. Gerçekten öğünümde 3 öğünde oluyordu. Az karbonhidrat, protein, sebzem, salatam, herhangi bir şey. Onun dışında ikinci aydan sonra ben şu şekilde değiştirdim. Hatta üçüncü aydan sonra diyebilirim. Yani üçüncü ayın başlangıcından itibaren karbonhidratı tamamen kestim akşam yemeklerinde. Gündüz hala alıyordum karbonhidratımı. Mesela yulaftan, ekmekten, herhangi bir şeyden karbonhidrat almaya çalışıyordum. Karbonhidratımı tamamen kesmedim. Akşamları gene aynı şekilde et soteden bahsedelim. Yani protein kaynağını almanız gerekiyor. Burada anlamanız gereken nokta bu. Belli bir miktar protein almanız gerekiyor. O proteini aldınız. Et sote yaptınız mesela. Zeytinyağlı güzel bir et sote yaptınız. Veya tereyağlı, hiç fark etmez. Direkt et kızarttınız. Tavuk kızartabilirsiniz direkt. Tavuk göğsü mesela. Proteini oradan aldınız. Yanında da sebzesini alıyordum ben. Eğer sebze yoksa sadece diyelim ki tavuk kızarttım. Onun yanına salatamı bol koyuyordum o zaman. Salatamı çok güzel bir şekilde hazırlayıp Bence lezzetli bir menü çıkartmış oluyordum ortaya. Hani proteinim ve salatam olmuş oluyor. Onun dışında protein eğer içerisinde de sebze varsa hani çok belki salata yapmayı tercih etmeyebilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ama bence buna dikkat edin. Yani eğer sebze almıyorsanız salata yapın. Sebzeyi bir şekilde almaya çalışın. Hatta sebze yiyorsanız gene salata yiyebilirsiniz. Salatanın hiçbir zararı yok. Yani salatada özellikle domatesi çıkartırsanız daha az kalorili bir salata olacaktır. 10 numara rahat bir şekilde yiyebilirsiniz salatanızı da. Akşamları karbonhidratı çıkarttım dediğim gibi. 3. ayda sadece vites arttırmak adına ilk 2 ayda sonuçta kilo vermeye devam ettim ve 3. ayda biraz daha arttırabilir miyim bu kiloyu diye bakmak için akşamları kestim ama bu arada akşamları kestiğim karbonhidratı gündüz ekledim. Yani günlük olarak karbonhidrat ihtiyacımı gene almaya devam ediyordum. Mesela atıyorum, mesela yumurtada kullandığım yulafı biraz daha arttırdım gündüzleri. Ve yumurtada yulaf kullansam bile yanında bir dilim kepekli ekmek yiyordum. Veya işte yumurta beyazlı ekmek. O artık o sizin tercihiniz. Ama bunları hep bir şekilde sabit tutmaya çalışın. Genel olarak yayın sadece akşamları karbonhidratı kesebilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Alışkanlıklarınızı değiştirerek gitmek en güzeli bence. Ondan sonrasında zaten akşamları da bir şey yemiyorsunuz. Yani bitiyor, oradan sonra kapanıyor. Çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Akşam yemekten sonra istediğiniz kadar su tüketebilirsiniz. Çay, kahve, soda. Bence soda çok güzel bir şey. Mineral almış oluyorsunuz çünkü. Sodayı kesinlikle öneririm. Hatta gündüz vakti de öneririm. Eğer sizi acıktırmıyorsa, asitli olduğu için. Beni acıktırmıyordu. Ben bazen soda da içiyordum. Ama genel olarak bu şekilde dikkat ederseniz bence %100 öğünlerinizi çok doğru bir şekilde yapmış olacaksınız. Ha şu şekilde ben kalorimi ne kadar hesaplayacağım, ne kadar önermem gerekiyor ya da ne kadar yemem gerekiyor ortalama. Bunu da şu şekilde hesaplayabilirsiniz. İnternette birçok sitede çok düzgün kalori hesapları var. Oralardan ortalama bir rakam yakalarsınız. Oradaki rakamdaki kaloriyi tutturursunuz. Mesela günlük almanız gereken şu kadar kilo vermek için bu kadar kalori almanız gerekiyor. O kaloriyi tutturduktan sonra baktınız ki kilo veremiyorsunuz. O zaman onu birazcık kısacaksınız. Mesela atıyorum 1800 kalori çıktı sizin vermeniz gereken kalori. Günlük 1800 alırsanız kilo vereceksiniz yazıyor sitede. Özellikle fitekran.com'a bakabilirsiniz. Doktor Can Çiftçi'nin sitesi. Orada mesela çok güzel bir hesaplama var. Çünkü bazı sitelerde farklı çıkabiliyor hesaplamalar. Bence en doğrusu, yani doğruya yakın olanı Doktor Can Çiftçi'nin fitekran.com sitesi. Oradan bence hesapladıktan sonra diyelim ki 1800 çıktı kaloriniz, hesabınız. Çünkü o program sizin kas kütlenizi, sizin aktivitenizi çok fazla bilmiyor. Yani %100 bir sonuç vermesi imkansız zaten. Şansınıza belki %100 sonuç verebilir. İşte diyelim ki 1800 çıkmadı. 1600'e çekin onu. 1600'e vermiyor musunuz? Gene mi vermediniz mesela? O zaman 1500'e çekin mesela, bir bakın. Yavaş yavaş böyle ufak ufak. Bu zamanla gösterecek bir şey zaten onu. Bir günde her şey değişmez. O yüzden bu diyete başlıyorsanız bir süreç olduğunu, bunun uzun bir süreç olduğunu çok net bilmeniz gerekiyor. Bu yönde hareket etmeniz gerekiyor. Rahat bir şekilde kilo verebilirsiniz diye.
Benden bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur size de. Benim yaptıklarımı anlatmaya çalıştım 3 ay boyunca. Kafamdaki planım gerçekten nasıl uyguladığımı, yani yediğim yemekleri nasıl dikkat ettiğimi bu şekilde söyleyebilirim. Çok fazla kalori hesabı yapmadan ortalama bir kalori hesabıyla veya işte makro hesabı diyebiliriz aslında yediklerimi. Bu şekilde dikkat etmeye çalıştım. Sağlıklı bir kilo vermek için. Siz de bunları uygularsanız sağlıklı bir kilo vermeye yaklaşmış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.